Herkese merhaba. Bugün konuğumuz Lego City serisinin trafik alt temasından dondurma arabası. iki bin yirmi yıl serisinde yer alan bu set beş ve üzeri yaşların kullanımı için tavsiye ediliyor. Kutudaki resimler güzel hazırlanmış, albenisi yüksek, canlı renkler kullanılmış. Sette dondurma arabası, iki adet minifigür, bir kaykay ve bir köpek yer alıyor. Kutudan iki poşet, iki kullanma kılavuzu ve etiketler çıkıyor. Bu sette ne yazık ki çok fazla etiket var. Hiç beğenmedim bu durumu. Biraz daha baskılı parça beklerdim. Kullanma kılavuzu iki kısma ayrılmış. Her zamanki gibi tüm aşamalar güzelce gösterilmiş. Set ile iki mini figür geliyor. Kaykaycı figür için kask detayı eklenmiş. Ayrıca isteğe bağlı saç eklentisi de var. Kaskı çıkarıp saçı koyabilir ve kaskı dondurmacı figüre takabilirsiniz. Dondurma, para gibi güzel aksesuarlar da figürlerin kullanımı için mevcut. Setle birlikte kaykay da geliyor. Kaykayın hazır olması için sadece tekerlekleri takmanız yeterli. Kaykayın verilmesi güzel bir ek olmuş. Köpek ise biraz düz olmuş ama yine de güzel bir eklenti. Diğer parçalarda tutunabiliyor. Lego Instructions Plus bu set için kullanılabilir durumda. Telefonunuzdan yapım aşamalarına bakabilirsiniz.
Öncelikle aracın ölçülerine bakalım. Genişlik altı santim, uzunluk on beş santim ve yükseklik on bir santim. Aracın ön kısmında sadece en iyi dondurma yazan bir çıkartma bulunuyor. Yan tarafta yer alan ayna ve kapılar hareket ettirilebiliyor. Sol taraftaki cam kabin kaydırılarak açılabiliyor. Arka tarafta çocuğa dikkat edin yazısı yer alıyor. Sağ taraftaki cam ise tamamen açılabiliyor. Kapandığında yerine tam oturuyor. Bu araç için gelen özel bir şasi düzeneği bulunmuyor. Araç klasik Lego parçalarının üzerine inşa ediliyor. Tavanda yer alan dondurma kafa aşağı yukarı hareket ettirilebiliyor. Figürü içeri koymak için üst kısmı çıkarmanız yeterli oluyor ama dilerseniz cam ile birlikte de çıkarabilirsiniz. Figürü aracın sağında bulunan açıklıktan koymak biraz zor. O yüzden tavanı çıkarıp koymak daha mantıklı. Ön kabinde konsol detayı mevcut. Aracın arkasında yer alan dondurma ve külahlar ise çok güzel bir görüntü veriyor. Yine arkada kasa detayı da mevcut. Buraya parayı koyabiliyorsunuz. Etiketler sete çok renkli ve pozitif bir hava katıyor. Menüde yer alan dondurmalar da sete bütünlük katmış. Bu arada beni bilen bilir, etiketleri hiç sevmem. Bu seti de önce bir etiketsiz yaptım ama araç etiketsiz bütün anlamını yitirdiğinden etiketleri yapıştırmak durumunda kaldım.
Rengarenk güzel tasarlanmış bu setle birlikte iki yüz parça geliyor ve iki yüz parça bu fiyat seviyesi için güzel bir miktar. Para, kasa gibi güzel baskılı parçalar da mevcut. Oynanabilirlik bu sette çok yüksek. Saç detayı ile figürlerin yerleri de değiştirilebilir. Normal parçalara ek kaykay, kask ve köpek de geliyor. Özellikle city temasında bir şehir kuruyorsanız olmazsa olmaz setlerden biri olmuş. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Seyrettiğiniz için teşekkürler.